Diğer komutum, diğer çalıştıracağım komut, çalışacağımız komut paragraf olacak. Biz paragrafları P ile gösteriyoruz. Hatta ben <clears throat> küçük yazayım. P'ye basıp tab'a bastığım zaman gördüğünüz gibi e, P etiketim hem açılıp hem de kapanmış oluyor. Buradan bir paragraf seçelim. Ee, şu paragrafı alalım. Kontrol S yapıp gördüğünüz gibi paragrafımız sorunsuz bir şekilde ekranımızda görünür hale geldi. Şimdi ben bu paragrafın bu kadar sade kalmasını istemiyorum. Üzerinde oynamalar yapmak istiyorum. Bir nevi formatlamak istiyorum. Biz buna formatting diyoruz. E, format etiketlerimiz oluyor. Formatting etiketlerimiz oluyor. Bunlardan birkaçını görelim isterseniz. Mesela small etiketine bakalım. Burada tırnağımızı açıyoruz. Normal small yazarak tırnağımı kapatıyorum ve otomatik olarak benim small etiketim karşıma çıkıyor. Örnek veriyorum. Buradaki anlatımı kelimesini almak istiyorum ben. Buradan kesiyorum ve small etiketimin arasına yapıştırıyorum ve kaydediyorum. Gördüğünüz gibi olay anlatımı olarak da tanımlanır kısmındaki anlatımı kelimesi çok daha küçük bir hal aldı. Ben hatta şöyle yapayım. Ee, font size'ı şöyle otuz piksel yapsak yeter herhalde. Evet. Buradaki style etiketine çok takılmanıza gerek yok. Hatta, hatta hiç takılmayın. Bunları sonradan zaten göreceksiniz. Ee, sizin şu an odaklanmanız gereken tek şey paragraf üzerinde yaptığımız formatting çalışmaları olacak. Ee, for, bu style'ı ben metni daha iyi görebilirsiniz diye ekledim şu anda. <clears throat> Bir diğer etiketimize geçelim. Mesela e, kalın yazmak istiyoruz. Şu tarafta bir boşluk bırakarak strong etiketi ekliyorum. Strong etiketi bir kelimeyi e, daha kalın yazarak ön plana çıkarır. Şöyle kontrol X ve kontrol V yaparak kaydediyorum kontrol S ile. Gördüğünüz gibi strong etiketi içine aldığım kelime e, ön plana çıktı ve daha kalın bir yazıyla karşıma geldi. E, devam edelim farklı bir etiketimizle. Bunları not almanızı tavsiye ederim. Şöyle bir boşluk bırakırsam daha iyi olacaktır. E M etiketi. E M etiketi de bir yazıyı italik bir şekilde, yani nasıl desem italik tarzda yazmamızı sağlıyor. Bunu kesip E M'nin içine yapıştırdığım zaman kontrol S yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi üçlüsü mutlaka kelimesi burada italik bir şekilde karşıma çıktı. Yine devam edelim. Ee, hangi etiketimizi yazabiliriz bir düşünelim.
Ee, mesela mark etiketimiz var. Mark etiketimiz bir çizgi etiketi diyebiliriz. Seçtiğimiz kelimenin üzerini, bir saniye. Seçtiğimiz kelimenin üzerini e, sarı bir şekilde çizerek ön plana çıkmasını sağlıyor. Şunu biraz daha şöyle sağ yap- yapmam gerekecek. Çünkü şu an klavyede bir sorun yaşıyorum. Bir saniye. Evet, Ctrl X ve Ctrl V yaparak kaydediyorum. Ve gördüğünüz gibi seçtiğim kelimem üzeri sarı çizgili bir şekilde önüme çıktı. Şimdi biz bu formatting e, etiketlerini çoğaltabiliriz. E, istediğimiz kadar yazabiliriz. Ama ben size e, bunları nereden bulabileceğinizi göstereceğim. W üç School formatting yazdığımız zaman gördüğünüz gibi ilk linke tıklıyoruz ve burada H T M L format etiketlerimiz bizi karşılıyor. Burada istediğimiz etiketleri e, kullanabiliyoruz. Mesela bir B etiketi daha ekleyelim. Şu tarafa eklersek daha iyi olacaktır. B etiketini açıp kapatıyoruz. Burada durağan bir yapı kısmını kesiyorum ve B'nin arasına yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi B etiketi aynı şekilde durağan bir yapı olarak strong etiketi gibi e, kalın bir şekilde önümüze çıktı. Dediğim gibi buradaki e, format etiketlerini, formatting etiketlerini sorunsuz ve e, kolay bir şekilde kullanabilirsiniz.